Merhaba arkadaşlar. A1 tam sayı olmak üzere en kenarlı çokgen içindeki A sayısının değeri verilmiş. Bakıyorum arkadaşlar, altıgen içerisinde 5 var. O halde bu ifadenin eşiti 5 çarpı 6'nın 5 artı 6. kuvvetine, yani 30 üzeri 11 eşittir. Arkadaşlar 30 sayısını çarpanlarına ayıracak olursak 2 çarpı 3 çarpı 5'in 11. kuvveti, yani 2 üzeri 11 çarpı 3 üzeri 11 çarpı 5 üzeri 11'e eşittir. Soru şu arkadaşlar, hangisine bölünürse işlemin sonucu tam sayı olmaz. Yani tam bölünemeyeni istiyor. O halde arkadaşlar biz şuna bakacağız. Seçeneklerimizdeki sayılar bu sayının çarpanı mı değil mi diye bakacağız arkadaşlar. Eğer kuvveti buradaki sayıdaki çarpanın asal çarpanın kuvvetinden küçük olursa çarpanı olur. Ama büyük olursa arkadaşlar çarpanı olmaz diyeceğiz. 3 üzeri 3'e baktığımızda bakın arkadaşlar 11 tane 3 çarpanı var. O halde 3 tane 3 çarpanı da vardır. Dolayısıyla arkadaşlar bölünür. 4 üzeri 4 2 üzeri arkadaşlar 8'e eşittir. 2 üzeri 11 varsa 2 üzeri 8'e bölünür. 5 üzeri 5 ve 5 üzeri 11 var. Arkadaşlar 5 üzeri 5, 5 üzeri 11'den küçük olduğuna göre arkadaşlar bölünür. 6 üzeri 6, 6, 2 ve 3'ten oluşur. Yani 2 üzeri 6 çarpı 3 üzeri 6'ya eşittir. Bakın hem 6 tane 2 çarpanı hem de 6 tane 3 çarpanı var. O halde bölünür. 8 üzeri 8'e baktığımızda arkadaşlar 8 2'nin küpünün 8. kuvveti, yani 2 üzeri 24'e eşit. Bakın 24 tane 2 çarpanı burada yok. 11 tane var. O halde E seçeneğindeki 8 üzeri 8 sayısına bölünmez. Cevabımız E seçeneğidir. Başarılar.